Hocam e, hayırlı olsun. Bugün bir ikramda bulunuyorsunuz.
Al, sağ ol, teşekkür ederim. Evet.
Bugün kime ikram ediyorsunuz? Kimin adına?
E, Hikmet İleri'nin oğlu kendi babası için döktürüyor. Allah kabul etsin.
Amin. Ne güzel.
Hayır döktürüyor. Evet.
Ne güzel. Böyle hayırlı evlatlar olması güzel bir şey.
E, tabii ki, tabii ki. Allah cümlemize nasip etsin öyle.
Amin. Amin.
Hikmet İleri'nin ruhuna lokma döküyoruz şu anda.
Harika. Harika.
Oğlu tarafından döktürüyor.
Ne güzel.
Allah kabul etsin.
Sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Hocam gayet güzel bir çalışma yapıyorsunuz.
Allah razı olsun. Afiyet olsun. Su da alabilirsiniz. Buyurun efendim, buyurun.